Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Roblox bilgisayarda nasıl oynayabileceğinizi göstermek istiyorum. Size sayam indir diye bir link vereceğim. Verebilirsem bilmiyorum. Bu sayam indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya şu arama kısmı diyecek size, bakın. Şu sayam indire tıklayacaksınız. Tıklayacaksınız. Tabi şu arama kısmına Roblox yazacaksınız. Sonra Roblox indirecek. Roblox şurada artı diyeceksiniz, Roblox indire tıklayacaksınız. İndir değil, Roblox indir var. Ona tıklayacaksınız. Roblox böyle bir açıyor. Oyunuzu şurada şöyle istediğinizi seçip oyunuzu açıp oyunuzu oynayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, hoşça kalın.